Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı ekipleri başarılı operasyonlarla suç ve suçluya geçit vermiyor. Bu kapsamda yapılan başarılı istihbari çalışmalar sonucu haklarında kesinleşmiş hapis cezası bulunan 4 şahıs yakalanarak cezaevine gönderildi. Yapılan operasyonlarda banka veya kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık suçundan aranan ve hakkında 3 yıl 4 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan S.M. isimli şahıs, FETÖ/PDY Silahlı Terör Örgütüne üye olma suçundan aranan ve hakkında 6 yıl 3 ay kesinleşmiş cezası bulunan C.A.T. isimli şahıs, çocuğun cinsel istismarı suçundan aranan ve hakkında 4 yıl 8 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan H.N. isimli şahıs ile Bilişim Sistemleri Banka ve Kredi Kartı araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık suçundan hakkında 3 yıl 4 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan M.T. isimli şahıs yakalanarak adliyedeki işlemlerinin ardından cezaevine gönderildi.